Ve Demir hırsız olalım. Hırsız. Hırsız. Olalım. Demir hırsız ol da beni bekle.
Sesim güzel mi? Aa, video başlamış. Nevzat video başlamış. Neyse bilmiyordum. Video başlamış, ben saçma sapan sesler çıkarıyordum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber madcity oynuyoruz. Yanımda yine Nevzat Efe var. Bugün Nevzat... <laughs> Kes kes kes. Arkadaşlar saçma sapan bir gülme. <laughs> Arkadaşlar saçma sapan bir gülme krizine yakalandık. Bu yüzden de videoyu durdurdum. Nevzat sessiz ol ya. İşte arkadaşlar bugün size <laughs> bir videoyu başlayamadım ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber madcity oynuyoruz. Yanımda yine Nevzat Efe var. Nevzat, sence kahraman mı olalım, polis mi olalım yoksa hırsız mı olalım? Arkadaşlar bir dahaki madcity oynamamızı istiyorsanız yorumlara madcity oynayın yazın ve hangi karakteri olmamızı istiyorsanız onu yazın.
Kahraman, kahraman.
Bence hırsız olalım. Ben hırsızı seçtim.
Tamam, ben kahraman da olabilir, hırsız da olabilir, polis de olabilir.
Ben hırsız seçtim.
Ben de.
Ama kapılar kapalı. Biz ne yapacağız?
Abi Demir ben direkt kaçmışım. Neyse ben direkt bir adam hırsıza gireyim ben.
Aa, Nevzat ben kaçtım o şeyden.
Neyse.
Evet arkadaşlar.
Demir yanıma gel Demir. Seni gördüm.
Neredesin?
Hapishanenin kapısı açılmıyor.
Gel toş babana koş.
Ha açıldı.
Hop hop. Aa Nevzat selam arkadaşlar. Hop Nevzat dur bekle. Bekle lan.
Bunu ben aldım.
Bekle lan. Onu ben alacaktım.
Ben aldım. Kapı çıktı.
Evet Nevzat nereye gidiyoruz? Sen bunu arkadaşlar bu arada ben madcity oynamayalım. Bu birazcık sıkıcı, parkur falan oynayalım dedim. Nevzat illa ısrar etti. Sonra ben de tamam dedim. Oynayalım hadi.
Ben burada bayağı bir kaçma yolu biliyorum Demir.
Ben de biliyorum Nevzat. Bekle gel.
Bütün kaçma yollarını biliyorum.
Nevzat gel be. Şuralarda bir
Bazılarını bilmiyorum tabii. Tabii bazılarını bilmeyeceğim.
gel, şuralarda bir.
Aa Demir, bir tane kapı var. Oradan direkt yol olarak kaçabilirsin.
Nevzat bekle bak, şuralarda bir yerlerde ben şey var diye biliyorum. Küçük bir delik var ama biz oradan geçemiyoruz ama ben oradan geçmenin yolunu biliyorum.
Burada da kutu var.
Ne kadar saçma bir şey oldu ya bu. Laf oldu.
Hop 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 gibi.
Dev gibi aynen. Burası da atıyorum. Burası şey gibi bir şey. Yani bilmiyorum.
Demir dinamit çıktı bana, dinamit.
Aa Nevzat hapishanenin duvarlarına patlat. Patlat.
Ben kırayım. Ben kıracağım.
Patlat duvarı.
Hazırım.
Aa, Nevzat orayı değil, orayı değil. Oha. Nevzat ne yapıyorsun?
Kaçıyor.
Kaçalım. Kır.
Benim jet skim var, arkama bin, tamam mı?
Kır. Ben de ittiriyorum Nevzat.
Kır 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 kır.
Hı-hı.
Yakında polis gelecek diye korkuyorum.
Aynen ben de.
Sesler geliyor ya, çık çık.
Çık çık diye ses efektim olur. Aa kaçtık. Kaçtık kaçtık kaçtık.
Dur Demir, beni takip et. Benim jet skim var.
Tamam Nevzat benim de var. Dur ben de çağıracağım.
Ya benimkine bin sen.
Neden?
Ne istiyor?
Tamam.
Arkama bin. Heh, buradayım. İyi sürerim, merak etme. Güzel sürebilirim yani Demir. Sen iki level misin?
Hayır.
İki yıldızsan iki level.
Hayır ben 2 level değilim.
Kaç?
Hayır.
Ya 14.
Ben 2 level değilim. Aslında ben bu oyunu bayağıdır oynamıyorum. Bir aralar ben bunu bayağı bir oynuyordum. Ben bunu bir aralar 20 level falandım. Ama benim bir ara bu çektiğim tablet bozuldu. O yüzden de her şeyim sıfırlandı. O yüzden de her şey gitti. O yüzden de sıfır olarak her şey oluyor. O yüzden de olmuyor. Normalde ben şu anda 22 level falandım. Nevzat efendim bizi nereye götürüyorsunuz?
Bir yerler arıyoruz.
Ne?
Bir yerler arıyoruz işte.
Ve arkadaşlar neden
Benim bir kolu robot. Benim bir kolu robot, bir kolu insansız.
Nevzat'ın sesi bu kadar kötü geliyor derseniz, biliyorsunuz korona var. Korona virüs var. Bunu 2020 ve 2021'de falan izliyorsanız muhtemelen o zaman da korona vardı ve 2019'da.
Demir gel buraya sakalım.
İşte o zaman da korona vardır. Biz şu an 2020'deyiz. Evet arkadaşlar işte korona var. O yüzden de ben Nevzat'ı tablet veya telefonla aradım.
Demir buraya sakalım.
Nevzat'ın sesi tabletten geliyor.
Demir buraya sakalım ya.
O yüzden de yani birazcık sesinin kötü gelmesi normaldir. Nevzat ben düştüm ya. Oğlum öleceğim.
Hani?
Hop hop çıktım.
Nereye düştün?
Nevzat eğil. Gel buraya. Eğilerek git.
Ha ben de seni. Dur bir dakika. Eğildim.
Yo eğilmedim. Ha tamam. Gel.
Telefonu sanki neyse. Aa benim harf yazıyor harf.
Gel dın dın dır. Ne?
Harf yazıyor.
Evet arkadaşlar dın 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 dın.
Kaç kaç kaç. Araba canavar araba var. Gitti. Tamam.
Nevzat ben koşma ayarını aldım.
Değil. Evet. Bizde yetmiyor ki.
Evet arkadaşlar buradan birazcık Nevzat ben buralardan bir şeyler almak istiyorum.
Ben ya bu arada
Benim 600 bin lira var ama bunlar çok çok daha fazla.
aa ben hesap makinesi buldum. Hemen para kazanabiliyorsun.
Ne?
Ben hesap makineleri bulup onları kırarak para kazanıyorum.
Neredesin?
Ben bir evin içindeyim işte. Bütün hesap makinelerini kırabilir miyim?
Bazılarını ben de kıracağım.
Tamam, bir tane kaldı, onu da sana ayırdım.
Neredesin sen?
Bak şurada bir tane benzinlik var orada. Orada bir tane hesap makinesi kaldı, onu al.
Ha buldum seni.
Onu kap.
Hesap makinesi ne ya?
Bak şunu kır, şunu kır. Ben iki tane var, onları kırdım. Sana bir tane ayırdım.
Kırdım ben.
Üstüne basılı tut bak. Parmak varsa üstüne basılı tut.
He tamam anca kırılıyor. <laughs> Evet arkadaşlar Nevzat bana çok uzun sürede para kazanmanın yolunu söyledi. Bakalım ne kadar öyle. İnşallah boşu boşuna zaman geçmemiştir.
Ve 600 veriyor, 600.
Oo iyi ya. Ben o zaman bir 7000 oluyorum.
Ben olsam şimdi hepsini kırmıştım değil mi? Hadi. Neden olsun? Parmağın üstüne basılı tut.
Ve oldu sonunda.
Hadi gidiyor.
Arkadaşlar 7000 oluyorum.
Araba çıkar gidiyor.
Tamam.
Git teneşir mi gidelim arabayla mı?
Ben arabayla gideceğim Nevzat.
Tamam geliyorum ben de. Ben arabadan ineceğim.
Araba. Scan.
Arabanın nasıl olduğunu merak ediyorum.
Benim normal Camaro ya.
Bakayım.
Ama dur. Gel. Hadi artık.
Robot. Robot. Robot eli. Robot eli.
Nevzat benimki bozuldu. Benim telefon bozuldu.
Telefonu kapat bir daha aç.
Sen çıkar, benim telefon bozuldu.
Ha. Pardon. Görüşürüz.
Mesela dediğim gibi bot ve kaldı.
Dur Nevzat bekle.
Turboyla mı gideyim?
Turbo ile git. Fark etmez. Ama önce bir geri git. Gez. Nevzat bu arada ne diyecektim ben? Bu arada burada süper kahramanlarla da rakibiz. Bilmiyorsan. Bu arada Nevzat dur bekle. Polisçiye git. Polisçiye, polisçiye.
Videoya bak.
Polisçiye git. Arkadaşlar bu arada şurada bir tane silah işareti var yanlarda görüyorsunuz. O polisçi. Ya da silahçı. Yani ben polisçi diyorum. Ama silahçı daha mantıklı. Her neyse çok boş konuştum.
Yokuş aşağı buldum.
Evet Nevzat ilerle ilerle ilerle. Hop. Nevzat yalnız. Muhteşem değil mi ya? Dur bekle. Oha Nevzat düştü düştü. Oha Nevzat dur dur dur. Birazcık yavaş, çok hızlı. <laughs> Nevzat düşeceğiz.
Hadi yukarı tekrar çıkalım. Oradan araba çıkaralım.
İşte bu olacaktı ya.
Yukarı çıkılmıyor. Neyse şuradan bir yerden çıkarız.
Aferin ya Nevzat.
Biraz faydalar oldu.
Arkadaşlar ne oluyor? Ne oldu? Hop hop.
Demir. Burada kaldık. Neyse.
Aferin Nevzat.
Ya. Abi kaldık. Aa kalmadık Demir. Jet çıkarıyor. Bot çıkarıyorum ben bot.
Tamam.
Ay. Yanlışlıkla kar çıkar.
Yanlışlıkla araba çıkardın.
Kar çıkarıyor. Bot. Jet ski almıyorum bot alalım tek.
Dur bekle, ben de bot çıkaracağım.
Sürmeyi biliyorum haberin olsun.
Nevzat dur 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 dur.
Hadi. Süreyim mi?
Nevzat niye onu çıkardın?
Bir, hadi bir.
Dur bekle Nevzat. Baba giriyor.
Altına girdim. Altına girdim.
Hı. Oh be sonunda.
Şuradan gideceğiz.
Evet şu andaki sarışın benim bu arada.
Ay.
Hop Nevzat. Sakin sakin dur.
Jet ski mi çıkaralım yoksa bot iyi mi?
Bence budur. Bot iyi.
Oha duvarlara bak ne kadar.
Nevzat yalnız biz burada kaldık.
Kalmadık.
Bence burada videoyu bitirelim Nevzat.
Hayır bitirmeyelim. Bak,
Tamam hadi.
buradaki yerlere göre göre bulabiliriz.
Arkadaşlar bu arada Among Us diye de bir oyun var biliyorsunuz ki.
Ben onu biliyorum ama o oyunu.
Nevzat dur dur. Bir şey anlatıyorum. Evet arkadaşlar, Among Us diye de bir oyun var biliyorsunuz. Çok popüler bir oyun. İşte onu da oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Saat kaç olmuş bu arada? 28 tamam. Nevzat neredesin? Dur. Dur bekle. Sonunda çıkabildik.
Ben umarım düzgün sürede.
Umarım Nevzat, umarım. Umarım.
Yanıma bin.
Da Nevzat bende ok işareti çıkmıyor. Ha, orada senin varsın. Tamam.
Gidiyorum.
Götür bizi aya aya aya.
Yine de aynı yer.
Nevzat polisçiye götür. Ay polisçi diyorum ya. Silahçıya götür. Nevzat, Nevzat! Atladım ben, atladım ben, atladım ben.
Benim çıkardığım arabayı sen.
Aa Nevzat ben çıktım. Ağla.
Ya.
Hayır ben çıkamadım, ağla. Hop hop.
Demir.
Hadi çıkabilirsin.
Hızlı hızlı devam mı yoksa kahraman ya da
Hadi. Nevzat ben çıktım, ağla.
O zaman tamam, video burada bitti.
Video bitsin mi? Evet arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim. Değil mi Nevzat?
Oyun.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda
Beni Among Us dedi, Among Us saygı çıkmış.
Tamam. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay. Ay.